Herkese merhabalar. Bugün güveçte etli kuru fasulye yapacağız. Malzemeleri tanıtayım. Soğanımız, kuzu gerdanımız, kırmızı kapya biberimiz, domates salçamız, biber salçamız, toz biber, e, karabiber, pul biberimiz, tuzumuz, özellikle de küp şeker üç adet. Başlayalım. İlk önce soğanımızı kavuruyoruz. Soğanımız kavruldu. Şimdi etimizi atalım. Onu da biraz kavurduktan sonra etle beraber kırmızı soğanımız, e, kırmızı biberimizi de atalım. Biraz kavurduktan sonra diğer malzemeyi de atacağız. Etimiz de kavruldu. Bir salçasını koyalım. Salçayı biraz kavurduktan sonra fasulyemizi atacağız. En son baharatımızı atacağız.
Fasulyemizi de kavurduktan sonra baharatlarını koyacağız. Küp şekeri de salçanın tadını götürmesi için koyacağız onları. Biraz karıştırdıktan sonra suyunu ilave edip yaklaşık iki saat pişmeye bırakacağız. Karıştırdıktan sonra suyunu ilave ediyoruz. Kapağını kapatacağız. iki saate yakın pişme süresi var. Fasulyemiz pişmiştir tam kıvamında.